Pipet ile bardak taşıma yarışmamız başlıyor. Evet, Talha ile Mo Sefa Murat Patacı karşılaşıyor. Zilimiz çaldı. Devam edelim.
Evet.
Sadece zilde devam edelim teneffüste. Hazır. bir, iki, üç. Kazanan Talha.
Bizi ben kaybettim o yüzden.
Evet, hazır. Sefa ile Nagihan. bir, iki, üç. Evet, Sefa bir adım önde.
Şifa, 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 geçmiş şimdi.
Evet, kazanan Sefa.
Nagihan'dan da öbür tarafa. Benim bardağım.
Evet, Muhammed ile Muhammed Eren karşılaşıyor. Hazır. bir, iki, üç. Evet, kazanan Muhammed Eren.
Öğretmenim artık hemen silinmiş.
Yeri belli. Evet, orası. Hazır. Furkan ile Gözde karşılaşıyor. bir, iki, üç. Evet, Furkan iki çizgide. Furkan iki çizgide. Evet, kazanan Nage Furkan oluyor.
Yeri belli mi Efe?
Evet, yeri belli. Devam ediyoruz. Hazır. Efe ile Ravza. Hazır. bir, iki, üç. Evet, Ravza kazandı.
Efe maalesef.
Evet, Elif ile Rabia hazır. bir, iki, üç. Evet, kazanan Rabia.
Öğretmenim bura hepten silinmiş.
Evet, sıra Talha ve Sefa'da. Hazır. Evet, Furkan taktik veriyor oradan. bir, iki, üç.
İnşallah
Evet, kazanan
Bu buradaydı.
Talha oldu. Devam ediyoruz. Furkan beni destekleyin diyor.
Furkan.
Furkan desteklesinler mi?
Evet. Beni de Furkan.
Evet, ikisi de beni destekleyin diyor. Bir, iki, üç.
Furkan. Bu, bu böyle oldu.
Evet, kazanan Muhammed Eren.
Böyle oldu. Aa, yine Allah Allah.
Muhammed Eren.
Verseydim uçuracaktım.
Hazır. Rabia ile Ravza. Bakalım kim kazanacak? Bir, iki, üç. Ravza kazandı.
Ya şurada olayım.
Evet, Muhammed Muhammed ile Talha beraber karşılaşıyorlar.
Tekrar misin? Ya bir de
Hazır. Bir, iki, üç. Talha kazandı.
Talha şunu şunu bir.
Evet, finale geldik.
Herkes
Ravza ile
alkış.
Evet, Ravza ile Talha karşılaşıyor. Hazır. Bir, iki, üç. Evet, Talha. Kıl payıyla Talha kazandı. Tebrik ediyoruz.